Son zamanlarda üzerinde düşündüğüm şeylerden biri ki bence bu oldukça derin ve paylaşmaya değer bir konu, eminim ki bu tür bir şeyden geçen tek kişi ben değilimdir. Son bir yıl ve biraz daha fazlasında çok şey kaybettim. Bir evliliğini kaybettim, bir işimi kaybettim, bir evimi kaybettim, oğullarımı kaybettim. Ve arabamı kaybettim, ülkemden oldum, değer verdiğim bazı ilişkilerimi de kaybettim. Hepsini huzurumu koruyabilmek için kaybettim. Çünkü huzurum, özellikle uzun zamandır yaşadıklarım yüzünden benim için çok önemli hale geldi. Ve bütün bunlar önceki partnerim olan avukatın oldukça acımasız olması yüzünden başıma geldi. Ama bundan bahsetmeye değer çünkü gerçekten ilginç bir konu. Çünkü bilirsiniz, hayatta size katmanlar ekledikçe daha korunaklı olacağınız öğretilir, değil mi? Ve eğer üzerinize doğru gelen ateşin ya da mermilerin olduğu bir durumda olsanız, kurşun geçirmez bir yelek giymeden asla buna cesaret edemezdiniz, değil mi? Ama Tanrı'nın benimle gittiği yolun tam tersi bir örnek bu. Bana kendimi daha korunaklı ve daha güvende hissettirdi. Ve Tanrı ile olan yolculuğumda bu bana komik geliyor. Ve kutsal ruhla bu katmanların eklenmesi değil, kaldırılması beni daha güçlü yaptı, biliyor musunuz? Ve geriye dönüp baktığınızda toplumun bizi nasıl şekillendirdiği ve koşullandırdığı da komik geliyor. Mesela çocukları ele alalım. Bu dünyaya özgürce doğuyorlar, çevrelerinin sonuçlarını düşünmeden keşfediyorlar, bolca hayat ve kahkaha var. Onlar özgür değiller ve sadece var olurlar. Ve sonra yaşlandıkça ve hayatın içinde ilerledikçe bu kimlikleri, bu etiketleri üstlenmeye başlarsın. Bu etiketleri kendine yapıştırmaya başlarsın. Ve kendini nasıl giyindiğine ve ortak ilgi alanlarına göre ayırmaya başlarsın. Ve hayatın işleyişi de böyle ya da en azından yaşlandıkça böyle işliyor. Kendini daha fazla şeye, daha fazla kimliğe ve etikete bağlarsın. Daha fazla koşula, daha fazla etikete değil mi? Ve bize bunu kendimizi özgürleştirmek için yaptığımız söyleniyor. Ama aslında günün sonunda nihai sonuç olarak bu bizi daha büyük bir havuzdan ayırıyor. Evet, bizi daha çok benzer düşünen insanlarla bir araya getiriyor sanırım. Ama aynı zamanda bizi çok daraltıyor, kısıtlıyor ve diğer insanlardan koparıyor, değil mi? Ve yani evet, hayatta nasıl ilerlediğini görmek gerçekten komik. Katmanlar ekleniyor ve sana bunun seni korumak için olduğu söyleniyor, sen de buna inanıyorsun. Ama gerçekte kesinlikle bunun daha sınırlayıcı olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü hızlı, tepkisel ve kararlı bir şekilde hareket etmen gerektiğinde bu katmanlar onlar birer ölü ağırlık. Seni aşağı çekerler. Hareket etmene ve en önemli olanı korumana engel olurlar.
Ve yani evet, Tanrı ile çıktığım yolculuk gerçekten ilginç. O katmanları soymama izin veriyor. İlla ki kendisi yapmıyor, başkalarının bunu benim için yapmasına izin veriyor. E, çünkü o görüyor. Benim de görmeye başladığım şey bunun sayesinde oldukça güçlü olduğum. Ve yani bilmiyorum, umarım son zamanlarda sevdiklerini kaybetmek zorunda kalan başkalarına da bu söylediklerim ulaşır. Sadece senin için önemli olan kaybettiğin şeyleri, belki de evini bir düşünmeni istiyorum. Ve sadece düşünmeni ve bunun seni birçok açıdan ne kadar güçlü kıldığını fark etmeni istiyorum. Neyse, benden bu kadar. Sonra konuşuruz.